Bu dersimizde HTML5 ile gelen Progress elementi nedir ve nasıl kullanılır, bu konuyu inceleyeceğiz. Progress elementi de Matter elementi ile benzerlik göstermektedir. Yani ikisi de görsel olarak aşağı yukarı aynı işlemleri yapmaktadır. Fakat biri minimum ve maksimum olarak belirleyebiliyoruz. Low, high olarak belirleyebiliyoruz. Yani ekranda renk olarak gösterebileceğimiz yapılar özellik olarak biraz daha farklı. Progress olarak belli bir şeyin, belli bir objenin, nesnenin, yapının yüklenmesini göstereceğimiz oranları şekillendirebilen progress yapısını diğer kullandığımız teknolojilerden de bilebiliyoruz. Amaç aynı. Yani yükleniyor kısmını, preloading kısımlarını göstermek için yapılan, uygulanan bir yapı. Öncelikle progress yapısını göstermeden önce bir text alanı oluşturacağım. Bir buton oluşturacağım. Bu butona click yapınca içerisine girdiğim rakam progress içerisine ileteceğim ve bana girmiş olduğum rakamın yüzde kaç oranda göstermesi gerektiğini kendisi bilecek. Örneğin ben progress'in maksimum değerinin 100 olarak belirleyeceğim ve 25 değerini girdiğimde dörtte birlik oranda bana yüklendiğini gösterecek şeklini yapacağız. Bunun için JavaScript kullanacağız ve input elementlerini kullanacağız. Hemen input elementlerini yazmaya başlayalım. Bir input elementi ve bu input elementinin type'ını text olarak belirleyelim ve bir ID yerleştirelim. ID'si de txt olsun. Input text'imizi kapattık. Şimdi diğer bir input text'imiz, yani type'ı button olan bir buton yerleştiriyoruz ekranımıza. Type'ını hemen belirtelim. Bir buton yerleştirdik. Değerini hemen belirtelim. Değiştir olarak bir değer veriyorum. Ve click yapınca farklı bir işlem yapacak. Bir JavaScript servisi çalıştıracak, fonksiyon çalıştıracak. Hemen yukarıya gelelim ve bir script tagımızı açalım ve script tagımızı kapatalım. Bir fonksiyon yazacağız. Click yapınca input text'in içerisindeki bilgiyi fonksiyona göndereceğim ve bu fonksiyon içerisindeki gelen parametreyi rakama dönüştüreceğim ve bunu da progress içerisine göndereceğim. Value olarak yerleştireceğim. Fonksiyonumuzu hazırlayalım. Fonksiyonumuz bir parametre kabul edecek. Str isimli bir parametre kabul etsin. Fonksiyonumuzun bir de ismi olsun. Click isimli. İçerisini dolduracağız birazdan. Bu arada progress'i hemen yerleştirelim.
Progress event'imizin, progress elementimizin içerisine ID veriyoruz. Buna PG ID'si veriyorum. Tamamen benim belirlediğim bir isim. Maksimum değer olarak da, çünkü bir matematiksel işlem yapacak, bir oran hesaplayacak. Benim verdiğim değerle burada belirttiğim maksimum değer arasında bir oran belirtecek. Örneğin ben fonksiyona, yani progress'in içerisine değer olarak 50 gönderdim. Maksimum değeri 100 verirsem %50 olur. 200 verirsem %25 olur gibi hesaplamalar yapabilmesi için maksimum değeri burada belirteceğim. Hemen tagımızı kapatıyoruz. Şimdi butonumuza on click eventi, yani click eventi olduktan sonra fonksiyonu çalıştırmasını söyleyelim. Click çalışacak ve içerisine karşı tarafa bilgi göndereceğiz. Text'in içerisindeki value'yu gönderiyorum. Yani ID'si text'te olan input text'in içerisindeki değeri fonksiyona gönderiyorum. Ve str olarak da bu fonksiyonun içerisinde bunu yakalıyorum. Bu işlemden sonra öncelikle gelen str bir string, yani bildiğimiz standart text bilgisi. Bu bilgiyi rakama dönüştürmem gerekecek. Bir önceki dersimizde yaptığımız parseInt fonksiyonunu kullanabiliriz. Bir num değişkeni tanımlıyorum. ParseInt fonksiyonunu direkt kullanıyorum ve bunun içerisine str'yi atıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken konu şudur. Normalde bu JavaScript bilgisidir ama belirtmekte fayda var. Str içerisindeki bilgi rakama dönüştürülemeyecek bir değer ise bu değer NaN olacaktır. Yani NaN'nin, yani not a number'ın kısaltılmışı olan NaN değeri atacaktır. Yani rakam değil kısmı olacaktır. Yazmaya devam edelim. Artık num isimli bir değişken elimde var ve içerisinde rakam saklı. Hemen pg'nin içerisine, pg'yi önce seçerek pg'nin içerisine değeri yerleştirelim. Ama öncelikle seçim yapmamız lazım. Neyin içerisine yerleştireceğimizi belirtiyor. Document içerisinde get element by id içerisinde ID'sini bildirerek direkt seçmiş oluyoruz. Nokta value dediğimizde de direkt değeri artık karşı tarafa atayabiliriz. Ekranda seçtiğim alan progress'in kendisine denk geliyor. Progress'in kendisi nokta value dediğimizde, yani pg nokta value dediğimizde de aynı şekilde rakamı atadığımızda kendisi maksimum değer olarak 100'ü alacak ve bizim verdiğimiz değer de bize progress olarak bu değeri göstermiş olacak. Şimdi ekranda yazdığımızı test etmeye devam edelim. Chrome içerisinde işlemi açalım. Ekranda gördüğünüz gibi efekti ki bu efektler, renkler farklı browserlarda farklı şekillerde ve işletim sistemlerinde farklı görünebiliyor. Biz 23 yazdık. Değiştir dedik. Gördüğünüz gibi 23'ü burada progress olarak gösteriyor. Progress'in Matter'dan farkı, gördüğünüz gibi işletim sistemindeki değişik efektleri de kullanabiliyor. 45 değerini yerleştirdik ve 45 olarak kullanmış oldu.
99 girelim ve gördüğünüz gibi tamamen 11 girelim. Bu şekilde rahatlıkla progressleri de kullanmanız mümkün olacaktır.